Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Mucit Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere mangal lezzetinde tavuk kanat tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Tarifim için bir kilogram tavuk kanat kullanacağım. Üzerine bu şekilde iki taraflı çizikler atıyorum. Şimdi sosunu hazırlayalım. Sosumuz için iki yemek kaşığı yoğurt kullanacağım. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi ve hangi illerden takip ettiğinizi yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayınız. Yoğurdun hemen üzerine bir dolu yemek kaşığı bal kullanıyorum. Bal özellikle Osmanlı mutfağında bu tarz tariflerde çok ama çok kullanılırmış. Çok da lezzetli oluyor, tavsiye ederim. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanacağım. bir tatlı kaşığı biber salçası. bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ekledim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da kekik kullanacağım. Hemen sosunu karıştırıyorum. Homojen bir karışım elde edinceye kadar sosu karıştırdıktan sonra iki büyük diş sarımsağı ezdikten sonra sarımsağı da ekliyorum. Sosu da hazırladıktan sonra tavuk kanatları sosun içerisine alalım. Şöyle bal kaşığıyla hemen karıştırayım. Eğer vaktiniz varsa bu şekilde sosladıktan sonra en az bir saat beklemenizi tavsiye ederim. Vaktiniz yoksa da hemen fırınlama işlemine başlayabilirsiniz. Şipşak hazırlayacağınız tariflerden birisi. Özellikle çalışan bayan arkadaşlarımın kurtarıcısı olacak bir tarif. İki tane büyük boy patatesi de küp küp doğradıktan sonra soslu tavuğun içerisine aldım. Her tarafa nüfuz edecek şekilde karıştırıyorum.
Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine tavuk kanat ve patatesleri yerleştirelim. Videoyu bu aşamaya kadar izlediyseniz tarifimi beğendiğinizi düşünüyorum. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji bırakır mısınız ya da hangi illerden takip ettiğinizi yazarsanız ben de sizlerin varlığından haberdar olmuş olurum. Tepsiyi bu şekilde hazırladıktan sonra biraz bekletmeye alacağım. Bu arada ben harika bir salata tarifi vermek istiyorum. Hazır fırını çalıştırmışken bu tarifi de ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. üç tane orta boy soğanı piyazlık olacak şekilde e, yağlı kağıt sermiş olduğum bir fırın kabının içerisine doğruyorum. Özellikle et yemeklerinizin yanında bu soğan salatasını ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi soğanlar hazır. Tavuklu patates de hazır. iki yüz derece alt üst ayarlı yapmış olduğum fırına gönderiyorum. Üstte tavukları, altta da soğanları aldım. Yarım saatin sonunda tepsilerin yerini değiştirdim. Çıtır çıtır mangal lezzetinde tavuk kanatlar hazır. Şimdi hemen salatayla devam edeyim. Şöyle hemen genişçe bir kasenin içerisine pişmiş olan soğanları alıyorum. Pişmiş olan soğanların biraz soğumasını bekleyebilirsiniz ama şu anda hiç vaktim olmadığı için ve sizlere göstermek istediğim için tarifi hemen hazırlamaya devam etmek istiyorum. Şöyle biraz havalandırdım. Hemen üzerine yeteri miktarda tuz alalım. Damak tadınıza göre miktarı ayarlayabilirsiniz. Kırmızı toz biber ve kimyon. Kimyon bu tarifin olmazsa olmazı, mutlaka kullanın. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyorum. Ve şöyle damak tadınıza göre yine ayarlayabilirsiniz. Bol nar ekşisi dökelim. İrice kıyılmış olan bir tutam maydanoz kullanacağım. Eğer taze nane varsa taze nane çok yakışıyor bu tarife. Taze nane de kullanabilirsiniz. Ve böylece pişmiş soğan salatamız da hazır. Et yemeklerinizin yanında ve özellikle bu şekilde fırında tavuk hazırladığınızda mutlaka deneyin bu tarifi. Hemen şöyle salatayı da uygun bir kasenin içerisine alıyorum.
Ve işte mangal lezzetinde hazırlanmış tavuk kanatlar ve yanında pişmiş soğan salatası. Dilerseniz yanında ayran ya da bulgur pilavıyla servis yapabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet, şifa olsun.